Sağlıklı mutlu günler. Ben Profesör Doktor Bahadır Külah, A Life Hastanesi Genel Cerrahi'den. Son zamanlarda hastanemizin yaptığı kamu araştırmalarında halkımızın hemoroid hastalığına karşı merakının, ilgisinin giderek çoğaldığı ve bu hastalıktan muzdarip olanların da sayısının arttığını gözlemekteyiz. Bu nedenle bugünkü konumuzu hemoroid hastalıklarının, hemoroidal hastalıkların tedavisine ayırdık. Hemoroid, anüs çevresinde, anüs içerisinde arteriovenöz venlerin varisi olarak tanımlanabilen bir hastalıktır. Genellikle greytlemesi 4 aşamada yapılmaktadır. Burada ele gelen hemoroid kitlelerinin sadece içeride olması birinci evre, dışarıya çıkıp girmesi ikinci evre, dışarıdan içeriye içerisindeyken tromboz olmaları üçüncü evre ve hiç içeriye giremez durumda olmaları da dördüncü evre olarak basitçe tanımlanmaktadır. Hemoroidal hastalıklarda tedavi başlangıçta bir takım ilaçlarla mümkünse de daha sonra cerrahi tedavi kaçınılmaz olmaktadır. Hemoroidin cerrahi tedavisi de bugün birçok yöntem uygulanmaktadır. Bu pakette Milligan Morgan hemoroidektomi yöntemi dediğimiz dünyaca sıklıkla kullanılan bir hemoroidektomi yöntemi kullanılmaktadır. Lazer ve hemoroid hastalıklarına çözüm sağlanabilmektedir. Önemli olan hastaların erken dönemde doktora başvurmaları ve tedavi kabullenmeleri, bir de yiyecek içeceklerine dikkat etmeleri, diyette çünkü hemoroidal hastalığın yakın ilişkisi olduğu bilinmektedir. Özellikle acılı, baharatlı yiyecekleri tercih edenlerde, uzun süre ayakta duranlarda, mayalı içecek tüketenlerde hemoroidal hastalığın en sıklıkla gözlendiği bilinmektedir. Dolayısıyla düzenli bir diyet alışkanlığı ile hemoroidin erken döneminde belki ilaçlarla tıbbi tedavi sağlanabiliyor. Ama gecikmiş vakalarda özellikle tromboze hemoroid pekelerinin gözlendiği hastalarda tedavi cerrahidir. Bu da hem lazerle yapılabilmektedir hem de diğer yöntemlerle yapılabilmektedir. Önemli olan hastalığın doktorlarla temas sırasında teşhisinin konmuş olmasıdır. Hepinize sağlıklı mutlu günler diliyorum.